De elektronik ortam, internet sitesi, video ve çevrim içi görüşme aracılığı ile piyano dersi. Vallahi nasıl oluyorsa bunu pek anlayamadım ama piyano dersi demek ki oluyormuş yani. Yani örnekte görünce, yani bunu Gelir İdaresi Başkanlığı yazmasa ben örnek olarak bunu buraya koymazdım ama.
Hocam kemençenin bile var ya.
Yapma ya. Eyvah. Aynı zamanda horonda tepiliyor mu yani? <laughs> Şimdi abonelik reklam gelirleri ile eğitim geliri. 1.1.2024 sonrası şartlar sağlanıyorsa evet kapsamda. Arkadaşlar şartların sağlanması diyorum habire ya. Diyeceksiniz ne bu şartlar? En önemlisi %15'lik stopajın herhangi bir şekilde aksamaması. Yani bütün paralar, biraz sonra söyleyeceğim, bankaya yatmak zorundalar. Eğer bir kişi elden ödeme yaparsa bakın binde bir bile olsa gidiyor. Anında uçuyor ve ne oluyor? Normal gelir vergisi beyannamesi vermek zorunda kalıyor kişi. Yani onun için neyse biraz sonra geleceğiz. Ben önden gitmeyeyim, bir şeyi takip edeyim. İnternet ortamında arama motoru optimizasyonu güzel. Bu pazarlama gelirine giriyor ve şartlar sağlanırsa 1.1.24'ten sonra istisnada. Örnek 7, sosyal ağ sağlayıcısı olmayan bir platform. Tamam, finansal okuryazarlık konusunda bireysel eğitim veriyormuş, güzel. Ve eğitim gelirleri elde ediliyor. Evet, bunlar da 1.1.2024'ten sonra da istisnadalar. Şimdi istisnadan yararlanabilmek için şartlarımız ne? Arkadaşlar bakın, önce buradaki sıraya birazcık şey yapacağım, farklı söyleyeceğim. Önce maliyeye gidip bu kanunun bu maddesine göre istisna kapsamında çalışmak istediğini dilekçeyle bildiriyor kişi. Oradan aldığı izinle bir ay içerisinde bankaya gidip bankada özel bir hesap açtırıyor. Bu açtırdığı hesap normal kullanılan bir hesap değil. Normal bir hesabı falan filan zaten çevirerek olmuyor. Ayrı, özel bu kanuna ait bankada bir hesap açılıyor. Ve açılan o hesabı da götürüyor maliyeye bildiriyor dilekçeyle. Ben diyor bu işi şu numaralı, şu bankadaki şu numaralı hesabımdan yapacağım diyor. Yani burada önce istisna belgesi alınıyor, sonra bankaya gidiliyor. Bankada açıldıktan sonra yine maliyeye gidiliyor ve durum bildiriliyor. Ve böylece ne oluyor? %15 stopajda bütün bu demin anlattığım işleri yapan insanlar artık başka bir vergi vermiyor, beyanname vermiyor, muhtasar vermiyor, KDV vermiyor. Stopaj da yapmıyor.
Kirasından stopaj yapmıyor, çalıştırdığı elemandan stopaj yapmıyor. Yani böylesine ciddi bir kolaylık sağlandı. Ama bir rakam var. Bu 2024 için 3 milyon lira. Bu geçen sene 1 milyon 900 bindi. Yani 23'te. Ondan önceki yıl işte 880 bindi. 2021'de de 650 bindi. Yani bu dördüncü basamak. Bu rakamı aştığınız anda artık istisna kapsamında değilsiniz. Beyannameye tabisiniz. Bitti. Şimdi devam edelim. Örnek B. Burada bir de demin onu hızlı geçtim. İkametgahın bulunduğu yerdeki vergi dairesine gidiyorsunuz arkadaşlar. O vergi dairesine gidiyorsunuz ve banka hesabını da demin söyledim bir ay içerisinde açıyorsunuz. Evet, burada mükellef İ ne yapmış? 1.1.2023 tarihinden itibaren falanca falanca konularda okuyorsunuz. Uzman eğitimini belli konularda video, metin, görüntü gibi araçlarla hazırladıkları içerikleri kullanarak sunmuşlar. Nerede? P platformunda sunmuşlar. Ve lise matematiğine ilişkin videoları yüklemişler. Videolar P platformu üyelerince belli bir bedel ödenerek izlenmiş ve bu platformda bahsi geçen videoların izlenmesi karşılığında elde edilen gelirden o platformun sahibi kendi komisyonunu almış, aldığı komisyondan sonrasını ne yapmış? Banka hesabına yatırmış. Mükellef İ'nin banka hesabına aktarıyor. Şimdi arkadaşlar, mükellef İ 2-1-2024 tarihinde bağlı olduğu vergi dairesine başvuruyor. Şimdi 2023'te ne yaptı bu adam? Buna, evet, bunun vergi mükellefi olması lazım. Eğer reklam içinde olsaydı o zaman reklamlarda bir %15'lik stopajla biliyorsunuz bir Cumhurbaşkanlığı kararı 276 mı 376 mı, şimdi rakamını tam şey yapamıyorum, biraz sonra gelecek. O Cumhurbaşkanlığı kararıyla %15'le denk getirilmişti. Ama bu kanun hepsini toparladı. Bu anlattığımız bütün konuları toparladı. Şimdi ne yapıyor? Bağlı olduğu vergi dairesine başvuruyor. İstisna kapsamına giren faaliyetlerle ilgili belgesini alıyor. Aynı tarihte, vallahi burada bakın zaten örnekte aynı günde diyor. Aynı günde bu belgelerin alınması tabii ki mucize ama neyse. İstisna belgesi veriliyor. Mükellef İ yine aynı gün gidiyor. Bankaya ibraz ediyor. Bankadan aldığı hesap numarasını da tekrar vergi dairesine zaten verecek. Ve mezkür madde hükmüne istisnaya ilişkin, yani belirtilen şartları taşıması halinde 2024 yılında bu faaliyetlerden elde ettiği kazançlar istisnadan yararlanıyor arkadaşlar.
En önemlisi bankaya bütün paraların yatırılması. En hassası bu. Tabii bir de rakamın aşılması halinde yararlanamıyor. Tabii o rakam kısmı da ayrı. İstisna şartlarının ihlali hakkında durum. Şimdi bir oraya bakalım. Çünkü böyle bir yola girdik. Girdik yola, sene sonuna kadar geldik, 2025'in sonuna kadar geldik ya da 24'ün sonuna kadar geldik. Son anda bir terslik oldu ve ne oldu? İstisnadan faydalanamaz hale geldik. Ne yapacağız? Şartın kaybedildiği veya ihlal edildiği yıl için istisnadan yararlanamıyorlar. Kazançlarının tamamında gelir vergisi beyannamesiyle beyan ediyorlar. Kesinti yoluyla o güne kadar ödenmiş olan vergiler elbette mahsup ediliyor bu beyannamede çıkan vergiden. %15'ler yatırılmıştı ya. Yani yatıran kim? Banka arkadaşlar. Banka gönderiyor. Yani onu demin biraz hızlı geçtim. Burada banka %15 kesiyor. O özel hesap olduğu için %15'i kesiyor. 85'ini kullanıma sunuyor. %15'ini de devlete yatırıyor. Banka ile Maliye Bakanlığı arasında nasıl bir protokol olacak onları elbette bilmiyorum. O bizim de çok sorunumuz değil. İstisna şartlarının ihlali nedeniyle yıllık beyanname verilmesi durumunda yapılmış olan giderler, bu iş için yapılmış olan giderler dikkate alınacak. İndirimler dikkate alınacak. Mesela eğitim giderleri, sağlık giderleri gibi indirimler dikkate alınacak. Bunları hiç şey yok, problemi yok. Ve bu yalnız masraflar, yani 40. maddede sayılan giderlerle alakalı masraflar belgelerle tevsik edilecek. 89. maddeye göre olanlar da elbette belgelerle tevsik edilecek. İşte hastane, eczane faturaları vesaire, okul faturaları gibi. Bunlar aynen diğer mükelleflerde olduğu gibi tevsik etmek zorunda kalacaklar. Ama burada bir avantaj sağlandı. Geriye dönük geçici vergi beyannamesiyle alakalı bir işlem yapmayacaksınız diyor devlet. Muhtasar beyanname vermeyeceksiniz diyor. KDV beyannamesi vermeyeceksiniz diyor. Sadece yıllık gelir vergisi beyannamesi verilecek. Bu da büyük, büyük bir kolaylık. Yani geriye dönük bir işlem yapılıp da geçici vergi beyannamelerini eski tarihte vereceksin vesaire falan filan gibi bir durum yok arkadaşlar. Yani kolaylıklar burada ciddi anlamda fazla. Evet. Defter tutma, beyanname verme yükümlülüğü kaldırılmıştır. Evet, %15'i kullananlar da ve stopaj yoluyla vergilendirilecek, bitti. Bu ciddi anlamda bir kolaylık sağlayacak. Şimdi arkadaşlar, Bahçeli Evler'de şey sorulmuştu. Ya dediler biz muhasebeciler olarak bu işin neresindeyiz? Buradan bir gelir elde edemeyeceğiz. Yani niye bunları öğreniyoruz gibi bir soru soruldu. Ben aynı soru işaretleri kafalarda olur diye bir şeyler söylemek istiyorum bu konuda. Bakın arkadaşlar, biz büyük şirketlerin işlerini yapıyoruz. Ve orada patronun kızı, oğlu, Veya eşi böyle bir sosyal medya üzerinden gelir elde etmeye niyetlendi ve ciddi anlamda da başarılar sağladılar ki benim çünkü müşterilerim arasında iki tane böyle var. Kızlar maşallah böyle çok güzel şeylerle iyi iyi paralar da kazanmaya başlıyorlar. Şimdi burada ne olacak? Bize soracaklar. Diyecekler ki ne yapacağız? Biz de sadece bunları söyleyeceğiz. Şunları, şunları, şunları yapın. Bunlarla alakalı tabii ki emek harcarsanız o emeğin karşılığını makbuzunuzu kesip almanız çok daha doğaldır. Ancak büyük şirketlerin işlerini yaparken bu böyle. Ayrıca buradaki P platformu gibi, yani platform sahibi, normal kurumlar vergisi mükellefi, kendi işte platformu üzerinden bir hayli bu şekilde içerikleri insanlara sunan şirketlerin de muhasebelerinde şöyle muhasebesini tutuyorsanız şöyle bir sorun olacak. Diyecekler ki siz vergi dairesine müracaat edin. Nasıl yapacağız diye sorulduğunda tabii o firmanın mali müşaviri olarak bizim yol göstermemiz lazım. Bunları anlatmamız lazım. Yoksa aksi halde gidip başka birisine mi sor sor diyeceğiz yani. Olmaz böyle bir şey. Yani o yüzden bu konuların bilinmesinde fayda var. Çünkü biz bu konulara direkt içinde olmasak da yanında veyahut da endirekt olarak etkilenmiş olacağız. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi 2024 takvim yılında sosyal içerik üreticiliği faaliyetinden dolayı şimdi burada bakın iki iş var. 1.450.000 lira şehirler arası yolcu taşımacılığından, yani içerik üreticiliğinden 1.450, şehirler arasından da 1.550 kazanç elde edilmiş. 1.550'nin beyannamesini verecek. Hiç problem değil. Geri kalan kısımda 3 milyon liranın altında kaldığı için rahat bir şekilde istisna hükümlerinde demin anlattığım %15'ler yatırılarak, bankaya paralar yatırılarak iş bitecek. Bir tane bile hariçten elden tahsilat yapmak yasak. Yakalanırsa her şey bitiyor. Evet, örnek 10'da mobil uygulama geliştiriciliği faaliyetinde bulunan mükellef K, istisna kapsamında faaliyetleri nedeniyle 600 bin lira hasılat elde ediyor ve nakden tahsilat yapıldığı bu faaliyetler nedeniyle ayrıca aynı takvim yılında bu faaliyetler nedeniyle nakden tahsilat yapıldığı tespit edilmiştir. Bitti. O zaman kapsam dışında kalıyor ve beyannamesini vermesi gerekiyor. Ödenen kendi adına vergiler de mahsup edilecek. <clears throat> İstisna edilen tutar hasılattan değil kazanç üzerinden hesaplanacaktır. İstisna rakamı hesaplanırken buradaki örnekte bu var. 300 bin lira bir giderler var mesela. O düşülerek dikkate alınacak arkadaşlar. Kazancın hesaplanmasında 89. madde kapsamındaki indirimler dikkate alınmaz. Şimdi şöyle, örnek aslında bir olayı tam manasıyla açıklayan bir örnek.
2024 takvim yılında internet sitesinde ressamların videoları yayınlanmış, reklam geliri elde edilmiş, ilgili maddeye göre 4 milyon 200 bin liralık hasılat elde edilmiştir. Evet arkadaşlar, mükellefle bu faaliyetiyle ilgili olarak giderleri tefsih edebildiği giderler toplamı 300 bin lira. Ayrıca mükellefle Kızılay'a da 100 bin lira nakdi bağışta bulunmuş. Şimdi bakalım. 4 milyon 200 bin liradan 300 bini düştük. Bakın arkadaşlar, onun için bunu söyledim. Yani o giderlerin falan elde tutulmasının sebebi bu. O size 3 milyonluk rakamla neresinde duracağınızı belirleyecek. 300 bin liralık gideri var. Eğer bu adamın 1 milyon 250 bin liralık gideri olsaydı durum farklı olacaktı arkadaşlar. O zaman istisnadan yararlanacaktı. 300 bin liralık gideri var, 100 bin lirada bağışı var. Tamam, geldik. 4 milyon 200 binden 300 bin lirayı çıkarttık. 3 milyon 900 bin. 3 milyon üzerinde kaldı. Demek ki beyanname verecek. Beyanname verirken de arkadaşlar 100 bin liralık Kızılay'a yaptığı bağışı da indirim konusu yapacak. Ve diğer şartlar aynı şekilde, yani kendisinden kesilen %15'leri tabii ki indirimi alacak vesaire. Ama buradaki hassas nokta bu. 300 bin liralık gider kısmı. Diğer örneklerde pek yok. Onun için bu örneğin biraz üzerinde duruyorum. Bu örnek birçok şeyi toparlıyor. Bakın arkadaşlar, aynı olay telif kazançlarında da var. Telif kazançlarında da sınır aynı. 3 milyon lira. 2024 için telif kazançlarında sınır 3 milyon lira. Ama telif kazancı elde edenlerde şu hata çok yapılıyor. Efendim diyorlar, biz işte ciro olarak 3 milyonu geçtik, beyanname vereceğiz. Hayır, masrafları varsa, kira ödemişse, bir harcama yapmışsa onlarda da aynı şekilde gidere yazılabiliyor. Çünkü telif kazancı elde eden birisi eğer tutup da bu kazancı elde etmek için yaptığı çalışmalar esasında bir başkasından hizmet almışsa o da onun gideridir. Onlar düşürdükten sonra 3 milyon liranın altında mı üstünde miye bakmak lazım. Aynı mantık burada çalıştırılmış. Bu çok iyi. Ben çünkü teliflerden bahsederken o konulara detayı da giriyorum. Orada %17 stopajda teliflerde bütün olay bitiyor. Burada %15 stopaj. Neyse, yani buradaki arkadaşlar hassas nokta bu. Örnek 12. 476'ymış arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı şeyi <laughs> numarası 276, 376 dedim galiba, 400'müş. Evet. Tam mükellef OKD Anonim Şirketi üretimi yaptığı saç şekillendirme cihazlarının tanıtımını sosyal içerik üreticisi mükellef M'nin sosyal medya hesapları üzerinden yapmakta ve mükellefe reklam hizmeti karşılığında bir bedel ödemekte. Reklam geldi işte. Reklam var. Reklamda arkadaşlar stopaj %15. Tamam. Normal şartlar altında bu maddeler olmasaydı normal şartlar altında zaten bu böyle olacaktı. Ama şimdi ne oldu?
Çünkü şimdi stopajı yapmayacağını anlayacağız biraz sonra. Gelir vergisi kanunu işte birinci fıkrasında sayılan internet ortamında reklam hizmeti veren durumlarda bu hizmeti verenlere ve internet ortamında reklam hizmeti verilmesine aracılık edenlere yapılan ödemeler üzerinden ödeme yapan kişinin, yani OKD şirketinin ödeme yapılanın mükellef olup olmadığına bakılmaksızın gelir vergisi yapması gerekiyor. 476'ya göre %15. Tamam arkadaşlar. Ancak şimdi burada mükerrer 20B'ye göre eğer istisnadan faydalanmışsa bir kişi ondan tevkifat yapılmayacak. Çünkü ona ödeyeceği para, yani net olarak ödediği para, bankaya yatırdığı paradan zaten %15 kesilecek. Evet. M'ye ödenen reklam hizmeti bedeli üzerinden kanunun 94. maddesine göre ayrıca ikinci bir tevkifat söz konusu olmayacak. Bu gözden kaçabilir. Dikkat etmek lazım. Çünkü firmaların muhasebecileri alışmıştır. O %15 stopajı direkt uygularlar. Geliri elde eden kişi istisnadan faydalandığını açık açık belirtip o stopajları yaptırmaması gerekiyor. Evet.
Bir de 2025 yılında yani muafiyeti açtık. 2025 yılında mükellefiyetimize bir değişiklik olacak mı?
Hayır.
Beyanname verdik.
Yıl içinde bakılacak. O yıl içinde.
Tekrar yine %15-25'te de devam edecek.
Evet. Yıl içinde bakılacak. Evet. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bu konu aslında bayağı çünkü kapsamlı, çok insanı kapsamaya başladı. Şimdi 22 yılında 950 bin lira bir kazanç elde edilmiş, tamam mı? 22 yılında istisna faaliyetlerindeki rakam neymiş arkadaşlar? 880 bin. Aştığı için beyanname verilecek. Tamam mı? Diğer taraftan mükellef M kiralamış olduğu iş yeri nedeniyle 2022 takvim yılında ödediği kira bedelleri ve çalıştırdığı işçisine ödediği ücret ödemeleri üzerinden gelir vergisi tevkifatı yapmayacak. Mükellef N'nin yanında çalışan işçi için normal beyanname verilecek Mart ayında. Eskiden şoförlerde falan Şubat'ta beyannameler vardı. O kaldırıldı. Normal beyanname verecek. Yani arkadaşlar bu konuda yanında eleman çalıştıran ve kira ödeyen kişiler stopaj yapmıyorlar. Tamam mı? Stopajdan muaflar. Ama şey açtı, söyleyin onu, sınırları açtık. Tamam, yıllık beyanname veriyoruz. Ama dönüp de biz tekrar bu kira ve işçilikte yapılmayan stopajlarla alakalı hiçbir şey yapmıyoruz. Bu büyük bir avantaj.
Su için deniyor.
Bir şey mi sordunuz? Ha, neyse. Şimdi arkadaşlar, sosyal içerik üreticisi faaliyetlerden 500 bin lira, internet üzerinde yapılan parakende ticaretten de 800 bin lira kazanç elde edilmiş. Arkadaşlar burada 800 bin liralık kazancın konumuzdaki o istisnalarla hiçbir alakası yok. 500 bin lira aslanlar gibi giriyor. 500 bin lira için %15 stopaj yatırıldı ya. Onu tutup da diğer 800 bin liralık kazancıyla alakalandırıp beyannamesinde indiremez. Bunu yaparsa hata olur. Tamam arkadaşlar? Bakın iki kompartıman var burada. Bir istisnaya giren kazanç, bir de istisnaya girmeyen kazanç. İstisnaya girmeyen 800 bin lira, 880 bin lira, pardon rakam neydi? 800 bin lira için aslanlar gibi beyannamesini verecek, vergisini ödeyecek. Ama ben %15'te stopaj ödedim diğer tarafta deyip o stopajı buradan, yani 800 bin liralık kazancından düşemeyecek. Oraya gider olarak, pardon, vergisinden onu indirime almayacak, alamayacak. Orada ciddi anlamda bir şey var. Yani ısrarla o konu vurgulanıyor. Bu örnekte de zaten onu gördük. Evet arkadaşlar, internet benzeri ortamlarda karşılığında cep telefonu. Evet, şimdi adam para vermiyor. İş yaptırıyor, para vermiyor. 30 bin liralık cep telefonu veriyor. Cep telefonunun rayiç bedeline bakıyoruz. Ne kadar? 30 bin lira. Tamam. Piyasada satış fiyatı böyle. Ne oldu adam? 30 bin liralık gelir elde etmiş oldu. Ama bankadan geçmedi. Telefonu alan, istisnaya girecek olan kişi gidip bankaya parayı yatıracak 30 bin lirayı arkadaşlar. 30 bin lirayı yatıracak, oradan %15 kesilip hesabına geçecek. Çünkü aksi halde o parayı, 30 bin lirayı nakit olarak alsa, almak istese bankadan geçmeyecek miydi? Ha, nakit değil de aynı olarak almışsa o zaman.